Şimdi şu anda bu yaptığım videoyu benim yapmam aslında çok da anlamlı değil. Fakat kimse yapmadığı için ben yapmak zorunda kalıyorum. Bundan aşağı yukarı 10 küsür sene önce Avusturya'da üniversiteli işsiz sayısı oldukça artmıştı. Hepsi bu da değil. Gençlerin hepsi resmen üniversiteye girmek için birbiriyle yarışır oldu. Meslek eğitimiydi, ne bileyim buranın ticaret liseleri olsun falan, bunları böyle biraz geride bırakmışlardı. Ki normalde Alman ülkelerinde meslek eğitimi olsun, ondan sonra ticaret lisesi benzeri okullar olsun daha revaçtadır. Bunun üzerine devlet görevlileri, hükümetten yetkililer ve ekonominin, özel sektörden ekonominin patronları bir araya gelerek açıklamalar yapmaya başladı. <clears throat> Sempozyumlar düzenlediler aynı şekilde ve çocuklara şunu söylediler. Üniversite demek iş ve para garantisi demek değil. Bunu bu şekilde açıkladılar ve haftalarca buranın bütün basın yayın organlarında gerek bu konu, gerek sempozyum, gerek yaptıkları her şey insanlara ulaştırıldı medya tarafından. Adamlar neden bahsediyor? Adamların bahsettiği şey şu. Üniversite bir okul değildir. Üniversite bir yüksek öğretim kuruludur ve kurumudur pardon. Ve üniversitenin temel amacı araştırma geliştirmedir. Üniversite yani meslek okulu değil. Sizi meslek sahibi yapıp da para sahibi, iş kariyer sahibi yapacak bir kurum değildir. Üniversite mezunu olup bunu yapan insanlar tabii ki var. Azımsanmayacak kadar fazla var. Lakin üniversitenin kapısından geçmeyip de milyonluk işletmeler kuran <clears throat> bir sürü insan mevcut. Mesela bunlardan bir tanesi, Avusturya'dan bahsediyorsak, Avusturya'nın şu anda tahmin ediyorum en zengin adamı, milyarder, euro milyarderi, Rene Benko. <clears throat> Rene Benko'nun mesleğini biliyor musunuz? Adam duvarcı, bildiğin duvarcı. Mesleği bu. Yıllar evvel ben hikayesini bir gazetede okumuştum. Zengin bir tane, 3-5 tane işte nasıl desem size, siz petrol diyorsunuz, benzin istasyonu sahibinin az çok parası olan bir adamın oğluyla tanışıyor. Oğlu bunun fikirlerinden çok etkileniyor ve Rene Benko'ya başlaması için 2 milyon euro mu 3 milyon euro mu ne bir kapital, sermaye veriyor. Ve Rene Benko da bu kapitali, bu sermayeyi çalıştırarak bugün Avusturya'nın belki de en büyük holdingidir bilemiyorum ama en büyüklerinden bir tanesi olan Sigma adı altındaki Emlak imparatorluğunu kuruyor. Gerçekten emlak imparatorluğu. Öyle söyleyeyim size. Şimdi bir duvarcı ustası bunu yapabiliyor, görüyor musunuz? Tabii eline verilen belli bir miktar para var. Onunla başlıyor ve buralara kadar ulaşmayı başarıyor. Yanında kendisi üniversite mezunu değil ama yanında çalışanlar da üniversite, ne bileyim, masterlar, doktor, aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Olanı da var, olmayanı da var. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bence en önemli şey sizlere devlet yetkilileri, ekonominin patronlarının çıkıp açık açık şunu anlatması. Üniversite demek para ve iş garantisi, kariyer garantisi değil. Okuldaki başarınızla hayattaki başarınız birbirinden tamamen farklı şeyler. Ve iş sizin hangi okula, ne bileyim, hangi üniversite vesaire gittiğiniz değil. İş sizde bitiyor. İş sizde bitiyor. Bununla alakalı da yine ayrı bir video çekeceğim. Fakat işin gerçeği bu. Öyle adamlar var ki en iyi üniversitelerden mezun oluyor, herif işsiz. Öyle adamlar da var ki Rene Banko gibi adam duvar ustası, duvarcı ama milyarlık işletmeler kuruyor. Anlatabiliyor muyum? Her neyse, görüşürüz bir sonraki videomuzda.